Selam arkadaşlar, ben Şengül, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğa burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için otuz Ağustos'a kadar şöyle genel bir tarot açılımı yapacağım. İş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumu ne yönde ilerleyecek sevgili boğaların, bununla alakalı açılım yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz, hemen yazın. Sevgili boğalar. Evet efendim. Şöyle genel olarak bakıyoruz. Güzel görülüyor efendim otuz Ağustos'a kadar. Geneliniz genel olarak bakıldığında kötü görülen bir durum yok. Biraz bekleme halindesiniz. Enerjinizde inişler çıkışlar meydana gelse de yüzde yetmiş enerjiniz iyi durumda, iyi olacak sizin için. otuz Ağustos'a kadar biraz sıcaklar sizi güneş etkileyebilir sevgili boğalar. Sağlıkla alakalı biraz yorgun efendim, e, kırık dökük hissedebilir bazı boğalar kendilerini ama enerjinizde çıkışlar meydana gelecek sevgili boğalar. Evet efendim, iş hayatıyla alakalı paranızı büyütmüş olabilirsiniz. Bazı boğalara söylüyorum tabii ki, bazı boğalar birikim yapmış olabilirler. Paranızda büyüme var efendim. Cüzdanınızda büyüme var. Zam alabilirsiniz. Bir büyüme durumları var iş hayatıyla alakalı. Bazılarınız da iş başvuruları yapmış, beklemedeler, bekliyor vaziyetteler. Ama merak etmeyin, oralardan size gel başla çalış diyecekler görüyorum. Çünkü kurumuş hiçbir şey yok. Gel başla çalış diyecekler. Pıtır pıtır akım yerinde. Dikkatli davranacaksınız iş hayatıyla alakalı. Ayağınızı yorgana göre uzatacaksınız sevgili boğalar. Yanlış yapmayacaksınız. Ani kararlar alabilirsiniz. Aniden iş değişikliği yapabilirsiniz. Bir şeyler efendim tamamlanmış, bazı şeyler eksik kalmış sizde iş hayatıyla alakalı. Tam olarak tamamlanmamış bazı şeyler görüyorum. Maceralara atılacaksınız. İş hayatıyla alakalı maceralara atılacaksınız. Sevgili boğa burçları, bir büyüme var sizde, maddiyatta büyüme var. Aşk hayatına gelindiğinde Memnun olmadığınız şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Ani kararlar alacaksınız sevgili boğalar. Efendim iktidar benim diyeceksiniz. Ben iktidar sahibiyim diyeceksiniz. Ardından dikkatli olacaksınız. Dikkatli davranacaksınız. Maceralara atılacaksınız. Küslerinizde de bolca barışlar çıkmış sevgili boğaların. Anılara giden, anıları yaşayan sevgili boğalar var. İyi niyetle doyumda olan boğalar var. Beklemede olan boğalar var efendim. Bekleme durumdalar. Bazıları da kırık dökük bir vaziyette, şok halinde şok yaşıyorlar sevgili boğa burçlarından. Böyle bir Ağustos ayı sizi beklemekte sevgili boğalar. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz, bana hemen WhatsApp'tan yazın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.